Herkese merhaba sevgili çamaşır severler. Giysilerdeki ter kokusu nasıl geçer? Çoğumuzun başına gelmiştir. Çamaşırları yıkarız, çıkartırız ama ter kokusu kalıcı olmuştur çamaşırda. Bir kısmı güzel kokarken o terli olanlar yine aynı ter kokusunda makineden çıkmıştır. Hatta bazen öyle olur ki o ter kokusu diğer çamaşırlara da etki eder ve çamaşırların tamamı hoş kokmayan bir şekilde çıkabilir. Tabii ben ter kokusu derken normal ter kokusundan bahsetmiyorum. Çok ağır bedensel hareketlilik gerektiren işlerde çalışıyor olabilirsiniz. İnşaatta mesela çalışıyor olabilirsiniz güneşin altında. Tabii ki o çok fazla e, sürekli hareket halinde çok fazla terleyeceksiniz. O ter üzerinizde kuruyacak, tekrar terleyeceksiniz falan. Bu çamaşırın dokusuna işliyor ve e, hemen de temizlenmediği için koku yapıyor. Aynı şekilde benim oğlum mesela çok ağır antrenmanlar yapıyor. E, akşam geldiği zaman e, bir çıkartıyor ki ben ona poşet veriyorum. Poşetin içine koyuyor. Diğer e, malzemelerine koku vermesin diye. Onları kurutuyorum. Sonra yıkamaya atıyorum ama o koku eğer ki dikkat etmezsem, gerektiği şekilde yıkamazsam, hadi bugün de böyle olsun dersem kalıcı oluyor. Diğer çamaşırları da kokutabiliyor. Şimdi aslında siyah çamaşırları, koyu renkleri yıkıyorum. E, şunlar da antrenmanda giydiği çamaşırlar, giysiler. Aşırı kokuyor kuru olduğu halde ve onları yıkarken tabii ki tek başına yıkamak da çözüm değil. Bu sefer de çok fazla e, suydu, elektrikli, deterjandı falan. O yüzden hep beraber yıkamak zorundayım. E, şu da aslında mavi renklerle yıkamam gerekiyor ama bunda da tabii ki bandajı ter kokusu olduğu için bunu da siyahlarla, koyu renklerle beraber atıyorum bandajlarını. Şimdi hemen yıkamaya geçelim. Nasıl yıkıyoruz? Ter kokusundan nasıl kurtuluyoruz kolayca görelim. Ter kokulu giysilerimizi asla ılık suda ya da sıcak suda doğrudan yıkamıyoruz. Ter kokusu geçsin diye çoğu kişi doğrudan sıcak suda yıkamaya çalışıyor. Sıcak suda o kiri pişirir derdi ya eskiler. Aynı o şekilde ter kokusunu tamamen çamaşıra yapıştırıyor. Ön yıkama yapacağım soğuk suyla. Ön yıkama olarak durulama programını kullanacağım. Neden durulama programını kullanıyorum? Çünkü durulama programında tam bir sıkma yapıyor ve çamaşırdaki bütün kötü kokulu, kirli suları tamamen arındırıyor. Ön yıkamada tam sıkma yapmadığı için ana yıkamaya geçerken o sular yine çamaşırın dokusunda kalıyor. Kokulu, kirli, aynı şekilde ana yıkamadaki temiz suya da karışıyor ve tam bir temizlik olmuyor. Durulama programında soğuk suyla yıkama yapacağım için yumuşatıcı kısmına çok az bir miktar siyahlar için olan sıvı deterjandan ekledim. Durulama programında soğuk su ve biraz deterjanla ve sonunda yapacağı tam sıkmayla Kokunun ve kirin çoğundan kurtulmuş olacağız zaten. Ana yıkamada da yine deterjan ve sıcak suyla tam bir temizlik elde edeceğiz. Kokudan eser kalmayacak. Durulama programı bittikten sonra hiç makinenin içindeki çamaşırları çıkartmadan ana yıkama yapacağım. Programa çeviriyorum hemen. Programımız sentetikler altmış derece, bin devir, bir saat on altı dakika. Speed Perfect yaptım çok uzun olmasın süresi diye. altmış derecede yıkamamın sebebi tamamen kokulardan arındırmaktır. Bu türden giysileri kırk derecede yıkama yaptığınızda tamam, ilk önce soğuk suda o kokuyu biraz alıyorsunuz ama tam kokunun çıkması için yüksek sıcaklığa ihtiyaç duyuyor. Siz o yüksek sıcaklığı vermezseniz yıkama sırasında yine aynı kokuyla çamaşır makinesinden geri alıyorsunuz çamaşırlarınızı. O yüzden ter kokulu giysileriniz eğer yüksek sıcaklığa dayanıklıysa muhakkak altmış derecede yıkama yapın. Yarım kazan çamaşır ter kokulu, o yüzden yarım kapak siyahlar için sıvı deterjan ekliyorum. Aslında yarım kapak fazla gelecek ama kokunun tamamen çıkması için ihtiyacımız var. Yumuşatıcı kullanmıyorum. Zaten sıvı deterjanlar artık çok güzel parfümlü. Yumuşatıcıya ihtiyaç kalmıyor. Zaten durulama programında soğuk suyla yıkadık. Bir de bir saatten fazla tekrar yıkıyoruz deterjanla. O zaman niye altmış derecede yıkayayım, niye kırk derece temizlemesin ki? Yıkarım gider diyenler için diyorum ki altmış derecede deterjanın temizleme ve leke çıkarma gücü çok daha etkili oluyor. O yüzden altmış derece kullanıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi kırk derecede dene, denemişliğim var. Maalesef o kokular kalıcı oluyor ve diğer çamaşırlara da o kokuları aksettiriyor. Çıkan çamaşırları tekrar yıkamak zorunda kalıyorsunuz. O zaman hiç üşenmeyin. kırk yerine altmış derece tuşuna basın ve altmışta mis gibi yıkayın çamaşırlarınızı. Ve efendim ne diyoruz? Evinizden çamaşır, yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.